Efendim merhaba, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ee, ismim Ercan Avşar. Ee, Kırşehir'de beyaz eşya, kombi teknik servis hizmeti vermekteyiz. Ee, dokuz yıllık bir Kırşehir'de esnaflığımız var. Ee, öyle.
Efendim malum Türkiye'de şu an kuraklıkla yüz yüzeyiz, karşı karşıyayız.
Evet.
Bu yüzden evlerimizde, iş yerlerimizde su tasarrufu yapmak zorundayız aslında.
Evet. Evet.
Hanımlar da evlerinde su tasarrufu yaparken bazı konulara dikkat etmeli. Örnek verecek olursam çamaşır makinesi kullanırken fazla su harcamaların önüne geçmek için neler yapabilir?
Evet.
Bunlardan bahseder misiniz?
Evet. Evet. Ee, şimdi öncelikle şöyle. Yeni çıkan çamaşır makinalarımızda dijital olan, analog olan birçok makinalarımızın çeşit çeşit değişmektedir. Ee, şu anda yeni teknoloji e, buna yoğunlaşmakta. Makinalarımızda ne kadar az su, ne kadar az elektrik tasarruf sağlayabiliriz diye. Ee, tabii burada müşterilerimizin de dikkat etmesi gereken e, kurallar vardır. Şimdi biz çamaşır makinesi kullanan müşterilerimize en başta e, işte ya tasarruf amaçlı makinenin içerisini tamamen dolduralım. İçini ağzına kadar dolduralım. Ondan sonra da çamaşırı öyle çalıştıralım ki bir daha makineyi çalıştırmayalım diye bir düşünce vardır. E, bu hem makineye hem de müşterinin e, elektrik ve suya ekstra e, zarardır. Biz müşterilerimize diyoruz ki çamaşırlarımızı az, yani e, makinamızın yarı seviyesine kadar çamaşır dolduralım. E, ondan sonra yıkayalım. E, tabii müşterilerimizin e, burada dikkat etmesi gereken diğer bir kural da şudur. Tabii e, buradan daha önce de bu mesajı gene vermiştik. E, bazı tarifelerde akşam saat dokuzdan ondan sonra hem e, elektrikte hem suda indirim kampanyaları vardır. Bu akıllı kart kullanan e, müşterilerimiz vardır saat olarak. E, biz müşterilerimize genellikle diyoruz ki yani akşam saatlerinde enerjinin, suyun az tüketildiği saatlerde kullanabilirsiniz. Tabii bu kuraklık döneminde su artık çok kıymetli oldu. Kıymetini anladık yani öyle söyleyelim. Ee, biz müşterilerimize diyoruz ki bunun farkında olarak e, atıyorum bazı müşterilerimiz çamaşırlarını yıkıyor, çıkartıyor, diyor ki ya iyi durulamadı, bir daha durulayım. Bu da ekstra bir su demektir. Ekstra bir elektrik enerjisi demektir. Müşterilerimize siz makinedeki attığınız çamaşırların temiz olmasını istiyorsanız ve daha iyi, daha düzgün olmasını istiyorsanız az çamaşır atalım.
Ee, Bugün hala ben kendi şahit olduğum şeyler var. Müşterilerimiz büyük battaniyelerini, yorganlarını ve yün yıkıyorlar makinalarda. Bu yani aşırı derecede bir tüketim demektir. Ee, yanlıştır. Ee, büyük yorgan, battaniye, yastık, yani bunları çamaşır makinesine atmamanız gerekiyor. Eğer ki bu yıkadığımız yorganların, battaniyelerin kilosunu tartsak ticari çok büyük çamaşır makinelere girmektedir. O yüzden bizim çamaşır makinelerimiz kapasiteleri küçüktür. Ee, çok az çamaşırla hem su hem elektrik hem de makinamızın uzun ömürlülüğünü artırırız. Ee, yün, efendime söyleyeyim ona benzer elyaf falanla böyle yıkayan müşterilerimize şahit olduk. Arızalarına gittik. Ee, yani geri dönüşü olmayan arızalar oluyor artık. Yani o makineyi çöpe atmak zorunda kalıyorlar. Ee, hele hele yeni çıkan dijital makinalarımızda bu yorgan, yün, şu bu yıkanması kesinlikle yanlıştır. Artık e, makine üreticileri şuna gitti. Eğer ki makineye içerisine çamaşır yüklediniz, suyu aldıktan sonra makine e, çok fazla çamaşır yüklediyseniz kendini otomatikmen kapatıyor. Yıkamayı iptal ediyor. Çünkü e, benim kapasitemden fazla çamaşır yükledim diyor. O yüzden de biz müşterilerimize az çamaşır attıkları zaman hem elektrikten, sudan hem de makinenin uzun ömürlü olmasından faydasını görürler.